Herkese merhabalar. YouTube kanalım Gülümseten Marifetlere hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımımda bu görmüş olduğunuz tığ işi örgü yelek modelinin nasıl yapıldığını sizlerle paylaşmak istiyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte deneriz. Gerçekten çok güzel ve çok kolaylıkla örülebilen bir model oldu. Bunu 0-6 ay yeni doğan bebekler için ölçülerini yaptım ben. Gerekli malzemelerim şöyle 0 numara 2.1 milim bir tığ kullandım. 2 renk ip kullandım. Bu yeleğimden kalan iplerim bakın bunlar. İkisi de 100'er gram 250 metre uzunluğunda bebe yünü kullandım. Yelekten kalan iplerim bunlar. Şimdi sizlerle hep birlikte yapımına başlayalım. Yeleğimizin roba kısmından örmeye başlıyoruz. Ben bağcık kullandım, düğme kullanmadım. Dileyen arkadaşlarımız düğme de kullanabilirler. Şimdi hep birlikte yapımına başlayalım. Öncelikle mavi rengimle zincir çekerek başlıyoruz. Toplamda 68 tane zincir çekeceğiz. Zincirlerimizi gevşek çekiyoruz. Çok sıkı bir zincir çekmiyoruz. Roba kısmına başlarken zincirlerimizin biraz yumuşak, gevşek olması gerekiyor. Bu şekilde 68'e tamamlayalım. Evet, 68 adet zincirimi çektim. Şöyle hiç gerdirmeden size bir uzunluk vermek istiyorum. Toplam 32 santim uzunluğunda, 32 diyorum, 31 santim uzunluğunda bir zincir elde etmiş olduk. Şimdi tığıma ipimi doluyorum bir kez ve dördüncü zincirime batarak ikili trabzan yapıyorum. Burada iki tane ikili trabzan elde ettik. Sırasıyla her bir zincire bir tane ikili trabzan yapalım. Ve toplam 9 adet ikili trabzana ulaşalım. Yeleğimizin ön kısmının trabzanlarını yapıyoruz ve toplam 9 adet yapacağız. Bakın sayalım. 2, 4, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane ikili trabzanımı yaptım. 2 zincirimi çektim. Ön ve kol kısmının ayrım yerini yapıyorum. 2 zincir, sıradaki zincirime batıyorum. Ve yeleğimizin kol kısmının trabzanlarına geçtik. Buraya da toplamda 14 adet ikili trabzanla dolduralım.
Her bir zincire bir tane ikili trabzan. Bakın 4 tanesini yaptım. 10 tane daha yapalım. Şimdi sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane kol kısmı için trabzanlarımı tamamladım. Şimdi kolla arka kısmının ayrım yeri 2 zincirimi çektim. Tığıma ipimi doladım. Sıradaki zincirime batıyorum. Ve ikili trabzanlarımı yapıyorum. Her bir zincire bir tane ikili trabzan. Arka kısmının trabzanlarına geçtik. Buraya da 18 adet yapalım. Şimdi sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Yeleğimizin arka kısmı için 18 ikili trabzanımızı yaptık. Şimdi yine kolla arkanın ayrım yerine 2 zincirimizi yaptık. Sıradaki zincire batarak ikili trabzan yapıyorum. Bu kol için ilk trabzanım. Yine aynı şekilde sırasıyla 14 adet ikili trabzan yapalım. Evet, şimdi sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14 tane ikili trabzanı yaptım. Şimdi diğer ön kısmın kolla ayrım yeri 2 zincirimi yaptım. Tığıma ipimi doladım. Sıradaki zincirime batarak ikili trabzanımı yaptım. Ön kısmı için 9 tane ikili trabzanımızı her bir zincire bir tane ikili trabzan yaparak tamamlayalım. Zincirlerimizi fazla çektiğimizde kalan zincirlerimizi kesip yok edebiliriz. Bu yüzden ilk başlarda fazla zincir çekmeniz iyi olur. Örnek kurulumu daha rahat olsun diye. Kaç tane ikili trabzan yaptım? 2, 4, 6, 8. Sonuncu bakın 9.'yu da yaptım. Benim burada çok fazla bir zincirim kalmadı. O yüzden böyle bırakıyorum ben. Daha fazla kalsaydı eğer böyle makasla kestiğimizde, çektiğimizde yine aynı şekilde azalmış oluyor. Yani sökülme olmuyor. Şimdi şöyle tamamlamış oldum. Bakın roba kısmının ayrım yerleri belli oldu. Şöyle. Buradan sonra artık model kurulumuna geçeceğiz. Bunun için 1, 2, 3 zincir çekip geriye dönelim. Geriye döndüğümüzde tığımıza ipimizi bir kez dolayalım. Bu zincir bizim alttaki ilk trabzanımız. Bakın şu şekilde. O yüzden bunu atlıyoruz. 1, 2, bakın 1, 2 trabzan tepesi atlayıp şu araya, trabzan tepesine değil araya girdim. İkili trabzan, aynı araya bir tane daha ikili trabzan yaptım.
Şimdi araya bir zincir. Sonrasında bakın 1, 2 trabzan tepesi atlıyorum. Yani 2 trabzan atlayalım. Şu araya girelim. Buraya 1, 2. 2 tane ikili trabzan yapalım. Tepeye batmıyoruz. Araya trabzanları yapıyoruz. Bir zincir. Tığıma ipimi bir kez doladım. Bakın 1, 2 trabzan tepesi atlıyorum. Yani 2 trabzan atlayıp şuraya araya battım. İkili trabzan. Aynı yere tekrar battım. İkili trabzan yaptım. Bir zincir. 2 trabzan atlayıp şu araya 1, 2. 2 tane ikili trabzan. Bu arası da bu iki zincirli kısımda bizim köşelerimiz, yani artma yerlerimiz. Önle kol kısmını ayırdığımız yer. 2 trabzandan sonra 2 zincir. Tekrar aynı boşluğa 2 tane ikili trabzan. Köşelerde araya 2 zincir çekiyoruz. Diğer aralarımız birer zincir. Bakın köşeyi yaptım. 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, 2 tane ikili trabzan. Sonrasında kol kısmının trabzanlarına geçiyorum. Bir zincir, 2 trabzan atla, ikinci ile üçüncünün arasına batıyorum. 1, 2, 2 tane ikili trabzan. Bir zincir, tığıma ipimi doladım. 2 trabzan tepesi atla ya da 2 trabzan atla, 2 ile üçüncünün arasına girerek ikili trabzan. Bakın bu şekilde aralara batıyoruz. Tepelere değil. Bir zincir, 2 trabzan atla, ikinci ile üçüncünün arasına girerek ikili trabzan yapalım. Bir zincir, 2 tane trabzan atlayıp ikinci ile üçüncünün arasına girelim. 2 tane ikili trabzan. Şöyle bakın nerelere trabzan yaptığımız bakın böyle zaten görünüyor çok net. Köşeye kadar yine gelelim birlikte. 2 trabzan atladım. İkinci ile üçüncünün arasına 2 tane ikili trabzan. Aralarda bir zincir. 2 trabzan atladım.
Araya 2 tane ikili trabzan, bir zincir, 2 trabzan atlıyorum. Köşe kısmına geldim. Kolla arka kısmının birleşim yeri. Buraya 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, tekrar aynı köşeye 2 tane ikili trabzan, bir zincir. Bakın bu şekilde. Böyle aynı bu şekilde bu kısımları da böyle ilerleyelim. Köşelerimiz yine aynı burada yaptığım gibi olacak. Sıra sonuna kadar bir gidelim. Evet, bakın sıramın sonuna geldim. Burada 3 tane trabzanım kaldı. Bir zincir, 2 trabzan atlayıp bakın üçüncünün en son tepesine batıyorum artık. İkili trabzan yaptım. Şöyle. Dönüş yerlerimiz bu şekilde olacak. 3 zincir geriye döndüm. Geriye döndüğümde bakın burada bir kutucuğum var, boşluk. Onun içine batıyorum. 1, 2. 2 tane ikili trabzan. Bu en baştaki hep benim kenar trabzanım olacak. Bir zincir. Bir sonraki bir zincirli araya giriyorum. 1, 2 tane ikili trabzan, bir zincir. Bir sonraki bir zincirli araya giriyorum. 1, 2 tane ikili trabzan, bir zincir. Modelimiz gerçekten çok kolay bu şekilde bakın. Hep boşluklara batarak ilerleyeceğiz. Bir zincirden sonra bir sonraki boşluğa 2 tane ikili trabzan, bir zincir ve 2 zincirli köşemize geldik. Köşemize geldiğimizde köşelerimiz hep aynı şekilde olacak. 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, aynı yere tekrar 2 tane ikili trabzan. Köşelerimiz bizim artma yerlerimiz. Köşelerimiz hep bu şekilde ilerleyecek. 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, 2 tane ikili trabzan. Sonra kol kısmının ayrım yerini geçtik. Yine boşluklara 2 tane ikili trabzan, bir zincir, diğer boşluğa 2 tane ikili trabzan. Sıralarımız hep bu şekilde ilerleyecek. Şu an 3. sıramızdayız. Köşelerimiz bu şekilde olacak. Böyle örmeye devam edelim. Aralarda ben renk geçişleri yaptım. Renk geçişleri yaparken iplerimi kopartarak ilerledim. Aynı renkle de devam edebilirsiniz. Farklı renklerde de katabilirsiniz yeleğinize. Bu şekilde ilerlemeye devam edelim. Sıralarımızı istediğimiz uzunluğa gelene kadar tamamlayalım. Evet, yeleğimin roba kısmının sayılarını tamamladım ben. Şöyle açık halinde sizlere göstermek istiyorum. Bakın böyle.
1, 2, 3 sıra mavi, 4. sırayı beyaz. Sonrasında yine 4 sıra mavi rengimle ördüm ve 1 sıra beyaz rengimle ördüm. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sıra örmüş oldum. Şimdi 10. sırayı örerken kol kısımlarını ayırmış olacağız artık. Şöyle bakın. Renk geçişlerini istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ben sizlere uzunluk ölçüsü vermek istiyorum. Şöyle şuradan ölçelim. Toplamda 10,5 santim, 11 santim gibi örmüşüm bakın ben şu uzunluk. Şimdi buradan sonra artık en son burada kalmıştım. Beyaz ipimi koparttım ve mavi rengime geçiyorum. Şu an 10. sırama geçiyorum. 4 zincirimi çektim. Tığıma ipimi dolayarak, bakın bu iplerimiz kalsın. Bunları kenar oyası yaparken böyle içinden yürüterek yok edeceğiz. Tığıma ipimi aldım. Bakın şu araya, şu bir zincirli araya battım. İkili trabzan, aynı yere tekrar ikili trabzan, bir zincir, bir sonraki boşluğa iki tane ikili trabzan. 10. sıramızı örüyoruz ve şuraya kadar gelelim. Köşemize kadar gelelim. Evet, bakın böyle ikili trabzanlarımı kutucuklara doldurarak geldim. En son bakın buradaki köşeye de, artma yerimize de iki tane ikili trabzanımı yaptım. Sonrasında 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincirimi çektim. Şimdi burada kol için ayırdığımız şu modelli kısmını atlıyoruz. Bakın tam diğer köşeyi tığımızı ipimizi dolayarak batıyoruz. Kolla arka kısmının birleşim yerine battım. Bakın şuraya köşeye ikili trabzan yaptım. Tekrar aynı yere battım. İkili trabzan yaptım. Bir zincir sırasıyla Bu bir zincirli kısımlara yine modelimi yaparak ilerliyorum. Bir zincir buraya batıyorum. Aynı bir sonraki boşluğa iki tane ikili trabzan, bir zincir, bir sonraki bir zincirli boşluğa batıyorum. Böyle yine arkadaki modelimiz trabzanlarımız ile şu kol kısmını ayırdığımız şu artma yerine köşeye kadar gelelim. Evet, bu kol kısmından sonra bakın yine trabzanlarımı yaparak modelimin arka kısmını tamamladım. Ta ki diğer kol kısmındaki modellerimle arkanın birleşim yerine, ayrım yerine bakın bu şekilde geldim. Buraya iki zincirli köşeye de iki tane ikili trabzanımı doldurdum. Buradan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane zincirimi çekiyorum. Bu kol kısmı için yaptığım bu trabzanlarımı atlayarak kolla ön kısmın birleşim yeri tam iki zincirli köşeye batarak ikili trabzan yaptım. Tekrar aynı yere ikili trabzan yaptım. Bakın iki tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir, bir sonraki araya iki tane ikili trabzan. Yine aynı modelimi sıra sonuna kadar devam edeceğim. Sıranın sonuna geldim. Bir zincirimi çektim. Burada 3 tane trabzanım var. Şöyle en sonuncunun tepesine batarak ikili trabzanımı yaptım ve sıramı tamamladım. 1, 2, 3 zincirimi çekerek geriye dönüyorum. Şöyle kol kısımlarının ayrım yerlerine bir bakalım. Şöyle bakın. Bu kısımlarının ayarlamasını yapmış olduk. Buradan sonra artık yeleğimizin bu gövde kısmının örülmesine geçeceğiz. Kol kısımlarını artık ayırdık. Şimdi 3 zincirimi çekmiştim. Buradaki bir zincirli yuvaya 2 tane ikili trabzan batıyorum. Zincirimle birlikte 3 tane oluyorlar. Sonrasında bir zincir, bir sonraki boşluğa 2 tane ikili trabzan, bir zincir, bir sonraki boşluğa 2 tane ikili trabzan. Bu şekilde kol ayrımına kadar gelelim. Evet, bakın bu modellerimi tamamladım. En son bakın bu kısma geldim. En son boşluğuma 2 tane ikili trabzanımı yaptım. Bir zincirimi çektim. Burada 6 tane zincirim vardı. Bunun içine şöyle 1, 2. 2 tane ikili trabzanımı yaptım. Bir zincirimi çektim. Tekrar aynı boşluğa 1, 2. 2 tane ikili trabzanımı yaptım. Bir zincirimi çektim. Yani buradaki 6 zincirin üzerine 2 model yerleştirmiş oldum. Sonrasında bakın sıradaki boşluğuma batarak ilerliyorum artık. Bir zincir. Bakın buradaki 6 zincirli kısmı böyle iki modelle doldurmuş oldum. Şimdi böyle ilerleyelim. Bu boşluklarımıza da batarak aynı modeli devam ettirelim. Evet, sırayı tamamlamış oldum. Bakın her iki koltuk altına böyle fazladan iki model yapmış olduk. 6 zincirli kısımlara. Şöyle göstereyim bakın. Bundan sonra sıralarımızı böyle her böyle bir zincirli boşluklara ikişer ikili trabzan batarak ilerleyeceğiz. Böyle örgümüzü, yeleğimizi istediğimiz uzunluğa gelene kadar örmeye devam edeyim. Yine aralarda renk geçişlerini istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde yeleğimizi tamamlayalım. Sonrasını birlikte görüşelim. Evet, bakın böyle sıraları tamamladım ben. Toplam sayalım birlikte koltuk altından sonra şöyle açabiliriz. Bakın böyle açtığımda şuradan itibaren sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 sıra boyunca ördüm. Siz yine elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre boy kısmına bakabilirsiniz. Yeleğimizin tamamı bittiğinde ben sizlere santim olarak ölçüde vereceğim. Sıraları tamamladım. Aralarda böyle renk geçişleri de yaptım. Bunu sizler de yapabilirsiniz ya da tek renkte de örebilirsiniz. Şimdi en son sıramdan sonra bakın bitirmiştim. Şimdi örgümün, yani yeleğimin şöyle kenar kısmına trabzanlarla bir kenar oyası yapacağım. O yüzden şöyle ipimi tekrardan aldım. Bakın buradan şu kenardan battım. Sık iğne olarak buraya sabitledim ipimi. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Sonrasında aynı yere 2 tane ikili trabzan yapalım. Bu şekilde 2 tane ikili trabzan yaptım. Zincirimle birlikte 3 oldular. Sonra buradaki kenar trabzanın içine girdim. 1, tekrar aynı yere, hem de ipimi gizliyorum bakın. 2. 2 tane ikili trabzan yaptım. Bir sonraki trabzan boşluğuna 1, 2. 2 tane ikili trabzan yaptım. İlk başta 3 yapıyoruz. Sonda da yine aynı şekilde 3 yapacağız. Aralarda hep 2. Trabzan boşluklarına ikişer ikili trabzan yapalım.
2 tane ikili trabzan, bir sonraki trabzan boşluğuna 2 tane ikili trabzan. Bakın şu kenarlardaki trabzan boşluklarına ikişer ikili trabzan doldurarak şu kısma kadar gelelim. Kenar oyasını trabzanları yaparken şu ipleri de böyle içlerinden yürütelim. Bakın en son trabzan boşluğuna 2 tane ikili trabzan, bir tane de şuraya tepeye battım. 2 zincirimi çektim. İpimi burada kesiyorum. Bu ipimi de şöyle arka tarafa gizleyeceğiz. Bakın şu fazlalıkları da kesebiliriz. Çünkü bu iplerimizi artık gizleme işlemini yaptık. Böyle şu kısımlarını keselim. Bu ipimizi de yine aynı şekilde bakın böyle tığımızda çekerek gizleyelim bu şekilde. Aynı şekilde bakın. Böyle uç kısımlarını kesebilirsiniz. Aynı şekilde bu kenarını da yine bu sefer buradan başlayalım. Çünkü trabzanların düz tarafları örgünün ön tarafında kalsın. Yaka kısmından başlayalım. Aşağıya kadar inelim. Ben bu yeleğime düğme kullanmadım. Bağcık kullanacağım. Bu yüzden düğme yeri açmadım. Sizler hangi yönde düğme yeri kullanmak istiyorsanız o yere göre böyle bir sıra sık iğne, düğme yapacağınız yere 3 zincir, 3 trabzan atlayıp sık iğne olarak yaparsanız burada bir boşluk kalacaktır. Orayı düğme yeri olarak kullanabilirsiniz. Şimdi bu kenarından kenar oyasını yapalım. Evet, iki tarafında bakın böyle sadece trabzan olarak ön taraflarını bu şekilde yaptım. İplerimizi gizledik. Şu şekilde göstereyim. Buradan sonra bir de şu alt kısmına bir sıra sadece trabzan yaparak ilerleyeceğim. Bunun için tekrar mavi rengimi aldım. Bakın buradaki trabzan boşluğuna battım. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Sonrasında aynı yere tekrar ikili trabzan yaptım. Buradaki bakın bir zincirli boşluğa bir tane ikili trabzan. Sonrasında iki tane trabzanın tepesine trabzanlarımı yapıyorum. Bir zincirli boşluğa bir tane ikili trabzan. Trabzan tepelerine batıyorum. Şu şekilde bakın. Bir zincirli boşluğa bir tane ikili trabzan. Böyle şu sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, yeleğimi bu şekilde tamamlamış oldum. Ön kısımları ve alt kısmını bu şekilde yaptım. Dilerseniz farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Düğme kullanmadım. Şimdi bağcık yapacağım yeleğime. Onu beyaz ipimle yapacağım. Beyaz ipimi alıyorum. Bakın bu şekilde. Onu ikiye katlayacağım. İstediğim uzunlukta.
Şöyle 80-90 metre uzunluğunda ikiye katlanmış hali, bakın bu şekilde. Uç kısmını şöyle düğümlüyorum. İkiye katlamış oldum. Bir ucu bu elimde, diğer ucu bakın bu elimde olacak. Sonrasında böyle burmaya başlıyorum. Şöyle çeviriyorum, çeviriyorum. Bakın bu şekilde vuruyorum. Böyle sürekli bu işlemi yapalım. Evet, işlemi bitirdim. Bakın bu şekilde kıvır kıvır olacak. Sonrasında şu iki ucunu birleştiriyorum. Bakın. Böyle bıraktığınızda zaten kendiliğinden böyle şekil almış oluyor. Bu iki ucunu tekrar şöyle düğümleyelim. Böyle tamamlamış olduk. Ben bu şekilde bir bağcık yaptım. Dilerseniz sadece trabzan çekerek de bir bağcık yapabilirsiniz. Böyle bu uç kısmını da şöyle keselim. Bu şekilde tamamladım. Bunu da şöyle herhangi bir yerden şöyle aralardan takalım. Bu şekilde bakın tamamlamış olduk. Uzun gelirse eğer daha kısa da yapabilirsiniz. Bundan bir adet daha yapacağız. Evet, yeleğimi bu şekilde tamamlamış oldum. Bakın şöyle iki tane bağcık yaptım. Kenar oyalarını tamamladım. Yeleğimizi bitirmiş olduk. İnşallah sizler için faydalı bir video olmuştur. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte deneriz. Şimdi sizlere santim olarak ölçü vermek istiyorum. Bakın şimdi yeleğimizin boy uzunluğunu ölçelim. 28 santim. 28 santim uzunluğunda bir yelek örmüş olduk. Şu kol altından sonraki kısmı ölçelim. 24 santim genişliğinde beden kısmı. Yeleğimiz bu şekilde. Şöyle açık halini de sizlere göstermek istiyorum. Tam bir yeni doğan bebek yeleği oldu. Hem kız hem erkek bebekleriniz için bu modeli kullanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.